MHP Marmaris'ten Dayanışma Gecesi. Haber, Kamera, Temel Irmak. Milliyetçi Hareket Partisi, MHP, Marmaris İlçe Başkanlığı, teşkilat üyeleri ve partililerin katılımıyla Dayanışma Gecesi düzenledi. 17 Ekim 2025 Cuma akşamı Reis Maris Otel'de gerçekleşen etkinlikte folklor gösterileri ve ney dinletisi yer aldı. Programa katkı sağlayanlara MHP Muğla İl Başkanı Burak Demirel tarafından plaket ve teşekkür belgeleri verildi. Gecede İl Başkanı Burak Demirel ile MHP Marmaris İlçe Başkanı Onur Ünver birer konuşma yaparak birlik ve beraberlik mesajı verdi. Dayanışma Gecesi'ne MHP Muğla İl Başkanı Burak Demirel, 2. Bölge Başkanı Metin Aslankök, İl Yönetim Kurulu üyeleri, Ülkü Ocakları Muğla İl Başkanı Ali Aksoy, Türkiye Kamusen Muğla İl Temsilcisi Mürsel Özata, muhtarlar, çevre ilçe teşkilat başkanları ve çok sayıda partili katıldı.
Kıymetli dava arkadaşlarım, geçmiş dönem Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı, ilçe yöneticileri, ilçe başkanları, Türkiye Kamusen, TÜRKAV, ülkü ocaklarımızın değerli il başkanları, Milliyetçi Hareket Partimizin ilçe başkanları, kadın kollarımız, il yöneticilerimiz, değerli hemşeri derneklerimizin güzide temsilcileri, basınımızın güzide temsilcileri, Cumhur İttifakı ortağımız AK Parti'nin kıymetli temsilcileri, her birinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Teşkilat olmanın, inancın, sadakatin, adanmışlığın en güzel örneğini temsil eden böylesi müstesna bir gecede sizlerle bir arada olmaktan duyduğum mutluluğu belirtmek istiyorum. Sözlerime başlamadan önce Türk dünyasının bilge lideri Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin sizlere selam ve muhabbetlerini iletmekten onur duyarım. Her birinizin takdiri üzerine yaklaşık bir yıldır ilçe başkanlarımızla, kadın kollarımızla, STK'larımızla Muğla'nın 13 ilçesinde Teşkilat çalışmalarımızı, saha çalışmalarımızı ve mahalli anlamdaki yapılanmalarımızı tamamlamak üzere bir yola çıkmış bulunmaktayız. Daha öncesinde yine burada Marmaris ilçemizdeki ülküdaşlarımızla da yaptığımız programlarda Marmaris ilçemizdeki bu birlik ve beraberlik ruhunu teşkilatlarımızda hissetmiş bulunmaktayız. Bu anlamda bizleri böylesi kutlu bir sofrada bir araya getiren değerli ilçe başkanımıza, kıymetli yönetimine ve bu gecenin düzenlenmesinde emeği geçen tüm kademeli organizatörlere ayrı ayrı teşekkür ediyor. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun diyorum. Kıymetli Marmarisliler, milletlerin tarihinde belli başlı dönüm noktaları vardır. Bu vesileyle Türk dünyasının, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk topraklarının tezahür ettiği çok önemli ve detay hissettiren bir süreçten geçmiş bulunmaktayız. Her birinizin malum olduğu üzere sınırlarımızda gelişen, vuku bulan olaylar, hadiseler, Gazze'de içimizi parçalayan travmalar, Filistin'de, daha öncesinde Irak'ta, sınırlarımızda Türkiye'yi de tehdit altına alan ölçekteki meydana gelen çatışmalar her birimizi çok derinden yaralamıştır. Bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'nde yaklaşık 1000 yıldır topraklarımızda fikir ve idareci anlamında her şeyin üstünde olan bir akıl, Sayın Genel Başkanımız Terörsüz Türkiye çıkışıyla hepimizin ve kamuoyunun takdirine sunacağı bir öneride bulunmuştur. Bu anlamda devlet aklı ve her şeyden önce Türkiye şiarıyla benimsememiz gereken bir durum vardır ki Sayın Genel Başkanımız şimdiye kadar hiçbir makam için secdeye inmemiş, hiçbir hadisenin önceliğinde kendisini düşünmemiş, önce ülkem ve Türkiye, önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben şiarıyla sadece ve sadece Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletini düşünmüştür. Bu yüzden her birinizin takip ettiği üzere acaba bu işlerden oy devşirebilir miyim? İki tane daha milletvekili çıkarabilir miyim diye düşünen bazı güruhlar çeşitli propagandalarla Siyonizme ve Siyonizmin yönettiği İsrail'e açık verecek hamlelerde ve açıklamalarda bulunmuşlardır. Bildiğiniz üzere Sayın Genel Başkanımızın bu çağrısından sonra Herkesin de takdiriyle bu sürecin acı ve zor olduğunu daha öncesinde belirtmiştik. Lakin bizlerin, ülkücülerin hayatı boyunca öne çıkarmak istediği bir duruş vardır ki bu da kendi menfaatlerinin öncesinde bir al bayrağımız ve savunmak niyetinde olduğumuz, nefes aldığımız, nüfus ettiğimiz Türk topraklarını koruma gayesidir. Yine aynı düşüncelerle birçok siyasi partinin genel başkanları bu süreçle alakalı kesinlikle inanmayarak Kandil Abdullah Öcalan'ı dinler mi, PKK silah bırakır mı diyerek süreci ve Türk milletinin duygularını istismar etmeye çalışmıştır. Süreç Abdullah Öcalan'ın çağrısından sonra her birinizin de takip ettiği üzere PKK silahını bırakmıştır. Bu sefer de 50 tane silahla mı olacak demişlerdir. PKK terör örgütü yine açıklama yaptıktan sonra Abdullah Öcalan'ın açıklamalarıyla birlikte diğer terör örgütlerinin de hızlı bir şekilde feshedilmesi yönünde bir açıklama gerçekleştirmiştir. Bu güruh Türk milletinin vicdanını ısırmak isteyen, bundan oy devşirme kaygısına düşen bazı güruh, kendilerini milliyetçiyim diye hisseden bazı güruh yine bu süreci inanmayarak tasvip etmeye çalışmışlardır. Terör örgütü bu açıklamalarından sonra Genel Başkanımızın son çağrısıyla birlikte sadece PKK üzerinde değil diğer terör örgütlerinin de bu sürece hızlı bir şekilde giriş yapmaları adına girişimlerde bulunmuştur. Kıymetli ülküdaşlarım, Sayın Genel Başkanımız hepimizin takdiri üzerine 30 yıldır Milliyetçi Ülkücü Hareket'in lideri olarak başımızda bize yön gösteren hocamız ve kıblemiz gayesinde bizlere Sayın Genel Başkanlık yapmaktadır. Sayın Genel Başkanımızın şahsına münhasır şimdiye kadar almış olduğu hiçbir kararda, hiçbir duruşta kendine menfi olacak, partimize menfi olacak hiçbir yarışın içerisinde olmamıştır. Sayın Genel Başkanımızın almış olduğu bu fikrin çerçevesinde bütün ülküdaşlarımızla birlikte kenetlenerek Türkiye'de ve Türk topraklarında hep birlikte terör belasının kökünü kazıyacak, Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'i ve Alevisi birlik beraberlik içerisinde umut dolu günleri inşa edeceğiz. Cumhuriyetimizin ikinci yılında Bu süreçle birlikte terör örgütlerinin feshedilmesi ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki birlik beraberliğin muhafaza edilmesi hususunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Genel Başkanımızın yüksek iradesiyle ülkücü hareket zor günlerden geçmektedir. Her birimiz Sayın Genel Başkanımızın bu çağrısını ve niyetini iyi kabullenmekle birlikte bu süreci hassas bir şekilde yürütecek ve hangi anadan, hangi ırktan olursa olsun bu kardeşlik duygusunu öncelikle kendimiz inşa etmek durumundayız. Buradaki bütün ülküdaşlarım daha önce birçok defa şehit cenazelerine katılmış ve o acıyı gönülden yaşamışlardır. Bizler ülkücü hareket olarak hayatı boyunca bütün neferlerimiz de dahil bu vatan için bedel ödemiş insanlar olarak sonuna kadar Sayın Genel Başkanımızın bu çağrısı üzerinde çalışmalarımıza devam edecek. Milliyetçi Ülkücü Hareket'in kurulduğu günden bu yana vermiş olduğu tek mücadelenin şanlı albayrağımızın, anayasamızın ve Türkiye Cumhuriyeti'nin önüne geçecek şehitlerimizin, şehit yakınlarımızın ve gazilerimizin başını öne eğecek, onları incitecek hiçbir sürecin içinde olmayacağımızı bir kez daha buradan sizlere belirtmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Muğla'da çeşitli programlarla birlikte 13 ilçemizde şehit ve gazi derneklerimizi de yakinen ziyaret ederek onlarla bu süreci değerlendiriyor, istişareler yapıyoruz. Bu anlamda kendilerinden duyduğum ve size iletmek istediğim bir konu var ki sürecin tamamıyla yeni bir annemizin, yeni bir babamızın gözyaşı dökmemesi ve bu acıyı yaşamaması adına hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorlar. O siyasi anlamdaki şovmenler bu süreci daha önce içimizden kopup Sayın Genel Başkanımıza ve Ülkücü Hareket'e Türk devletini sevmeyi, Türk milletini sevmeyi öğretmeye kalkışan alçaklar şunu iyi bilsin ki çıldırsalar da patlasalar da hep birlikte terör örgütlerini feshedecek, Türkiye Cumhuriyeti'nde dün olduğu gibi bugün de 1000 yıllık kardeşliğimizi sürdüreceğiz. Bu anlamda bütün ülküdaşlarımdan bu düşünceler etrafında toplanmalarını, çalışmalarını bu mihvalde yürütmelerini, diğer siyasi partilerin ne konuşursa konuşursun, ne derlerse desin zehirli dillerini dikkate almamalarını ve onlara aldanmamalarını temenni ediyorum. İnşallah hep birlikte sürecin de sonunda yine böyle bir organizasyonda birlikte Bu süreci tekrar değerlendirecek. Sayın Genel Başkanımızın şimdiye kadar yapmış olduğu bütün çalışmalarda olduğu gibi yine haklı çıktı edalarını hep birlikte duyacağız. Hepinize, bizlere misafirperverlik yaptığınız için katılımlarınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyor. Sizleri Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı akşamlar diliyorum.
Rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Cümleten selamun aleyküm. Kıymetli dava arkadaşlarım, ülküdaşlarım. Milliyetçi Hareket Partimizin Genel Başkanımızın öz evladı, Muğla'mızın Uç Bey'i yaptığı çalışmalarla gönüllerde yer edinen, Muğla'da partimizi en güçlü şekilde temsil eden Sayın İl Başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Birbirinden kıymetli il başkan yardımcılarım, il yöneticilerim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Muğla'mızın 13 ilçesinde birer bayrak gibi dalgalanan, her biri birbirinden kıymetli ilçe başkanlarımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yaptığı faaliyetlerle Muğla'da ülkücü gençliğin yolbaşçısı olan Ülkü Ocakları Muğla İl Başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Emekleriyle teşkilatımıza güç katan Kaçep Teşkilatımızın kıymetli hanımefendileri, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gece uyumadan, gündüz yorulmadan, gönül alıp gönüllere giren değerli ilçe yöneticilerim, ilçe başkan yardımcılarım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bulunduğu mahallede milliyetçi ülkücü hareketi en iyi şekilde temsil eden kıymetli mahalle başkanlarım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Cumhur İttifakımızın kıymetli paydaşları, Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Büyük Birlik Partisi ilçe başkanımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kamu çalışanlarımızın gür sesi, Kamusen İl Başkanımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türk kültürünün ve milli şuurun temsilcisi, Türkav İl Başkanımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Devletimizi, milletimizi en güzel şekilde temsil eden saygıdeğer muhtarlarımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ve tabii ki protokolümüzün değerli konukları, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in fedakar mensupları, dava arkadaşlarım, ülküdaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, dernek başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Milliyetçi Hareket Partisi dünüyle, bugünüyle, yarınıyla ülkemizin, milletimizin ve vatandaşlarımızın her daim yanında olmuştur, yanında olmaya da devam edecektir. Bizler bulunduğumuz bölgede, ilçede, beldede, mahallede ve köyde Genel Başkanımızın ortaya koyduğu vizyonu en iyi şekilde anlayarak vatandaşlarımızla gönül birliği kurmanın gayreti içerisindeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi Muğla İl Başkanımız Sayın Burak Demirel ilçe ilçe yaptığı ziyaretlerde esnaflarımızla, vatandaşlarımızla ve partililerimizle buluşmakta. Onların sorunlarını dinleyip not almakta ve çözüme ulaştırmak için gece uyumadan, gündüz yorulmadan çalışmaktadır. Ülkücü hareket bulunduğu her coğrafyada, her sokakta, her masada bayrağı için, devleti için, şehitleri için var olmuştur, var olmaya da devam edecektir. Dünyanın incisi Marmaris'imizde sıkılmadık el, girilmedik gönül bırakmayacağız. Çünkü biz oy kazanmak ya da oy kaybetmek için değil, memleketimizin her köşesinde milli ve manevi değerlerimizin istikbali için dün olduğu gibi bugün de en güçlü şekilde varız. Genel Başkanımızın emrinde dimdik ayaktayız ve mücadeleye devam ediyoruz. Sözlerime son vermeden önce çağrımız açıktır. Gönlü, yüreği bayrak için, vatan için ve devlet sevgisiyle çarpan her vatandaşımızı Milliyetçi Hareket Partisi saflarında yer almaya davet ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu ülkücüyüm diyene.
Serdar Özbay. Efkan Ercan. Süleyman Bozkurt.